Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Tobruk Temsilciler Meclisi'nin Fethi Başağa'yı başkan seçtiği duyuruldu. Bugün Hafter tarafındaki yasa dışı mecliste yapılan oylamada Fethi Başağa'nın başbakan seçildiği duyuruldu. Oylamaya katılan milletvekili Ammar Lablab yerel basın açıklamalarda bulunuyor. Bugünkü parlamento oturumunun tam olarak saçmalık olduğunu söylüyor ve Fethi Başağa'nın yeni başbakan olarak seçilmesinin yasa dışı bir şekilde yapıldığını da sözlerine ekliyor. Yine başbakan adaylarından Halit Bibas ise yarıştan çekildiğini yalanladı. Meclis Başkanı Akila Salih çekildiğini açıklayarak milletvekillerine yalan söylemekle suçluyor. Sonuç olarak Fethi Başağa'nın Libya Başbakanı seçildiğini söyleyelim. Fakat resmi taraf bunu kabul etmeyecek. Dibeybe görevi bırakmayacak. Dolayısıyla Libya'da tekrardan iç savaş ihtimalinin gündeme geldiğini hatırlatalım. Libya ordusu ne yapıyor derseniz bugün Libya ordusunun Sirte'de buluştuğu duyuruldu. Libya Ortak Askeri Komisyonu Sirte'de toplantı düzenliyor. Libya'nın 5+5 Ortak Askeri Komisyonu 5 Hafter, 5 resmi taraftan Birleşmiş Milletler Destek Misyonu kapsamında Sirte'de toplantı yapıyor. Üyeler Libya'da barış ve güvenliğin korunması, paralı askerlerin ve onları destekleyen güçlerin tamamen ortadan kaldırılması için başarılı mekanizmaların geliştirilmesini tartıştı cümlesi kullanılmış. Neredeyse bir yıldır görüşmeler devam ediyor. Şu ana kadar Hafter tarafında sözde Libya Ulusal Ordusu'ndan 300 Sudanlı askerin sınır dışı edildiğini hatırlatalım. Yine ülkemizde Suriye Milli Ordusu'ndan 5000'e yakın askeri Suriye'ye tekrardan geri nakletti. Bununla ilgili açıklama yapan Ortak Askeri Operasyonlar Odası Sözcüsü El Amani, 5+5 komitenin Türk ve Rus güçlerinin çıkış mekanizmasını beklediğini belirtiyor. Rusya ve Türkiye bu mekanizmaları uluslararası toplumun denetimine sokacak. Uluslararası gözlemciler yabancı güçlerin geri çekilmesini izleyecek açıklamasını yapıyor. Dediğimiz gibi Fethi Başağa an itibariyle seçilmiş oldu.